Hepinize merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda şunu konuşalım. Neden altın avcılığı? Çünkü bu iş dünyanın en güzel hobisi diyebilirim. Yani düşünün, doğadasınız, doğada vakit geçiriyorsunuz. Bunun yanında altın buluyorsunuz. Bence bu hobiden daha güzel bir hobi yoktur. Yani şu sarıları görmek gerçekten insanı rahatlatıyor. İnsana böyle zevk veriyor diyebilirim. Şimdi diğer hobilere göre bu hobi hem para kazandırıyor hem de sizi ruhen rahatlatıyor. Hem bedenen de eğer çok fazla çalışmasanız sizi çok fazla zorlayacak bir iş değil. Uğraşıp şu altınları bulmak gerçekten çok güzel bir şey. Ruhen insanı rahatlatıyor. Ruhen insanı ferahlatıyor. Şimdi yurt dışına baktığımızda bu baya yaygın bir hobi. Ülkemize pek fazla yaygın değil. Ya da daha yeni yeni yaygınlaşmaya başlıyor ülkemizde. Yani bildiğiniz gibi ben de yaklaşık 10 ay falan oldu bu altın hobisiyle, altın arama işiyle uğraşıyorum. Yani şunu söyleyebiliyorum. Gerçekten daha önce bu işi tanısaydım, gerçekten daha önce bu işi bilseydim diyorum sürekli kendime. Çünkü bambaşka bir şey. Bence sadece gidip altın arayanlar, bu hobiyi sevenler, bu hobiyi yapanlar anlar. Şimdi gelelim neden bu hobi? Bu hobi fazla masraf gerektirmeyen bir hobi. 40-50 liraya bir pan alırsınız. Bu panla hobiye başlarsınız. Zamanla kendinizi geliştirdikçe farklı yönlere gidersiniz. Motorlu savak sistemleri olur, diğer savak sistemleri olur ama ilk önce bir panla güzel bir oran yakalayın. Oran yakaladıktan sonra savak alırsınız. Bu hobi fazla masraf gerektirmeyen bir hobi. 40-50 liraya bu hobiye başlanılabilir. Bu hobiyi de bir de herkes yapabilir. 7'den 70'e herkesin yapabileceği bir şey. Şundan emin olabilirsiniz. Türkiye'nin hemen hemen her yerinde altın çıkıyor. Yani zerre halinde, küçük parçalar halinde Türkiye'nin her yerinde altın bulunuyor. Çünkü ben bunu kendim deneyimledim. Kendim ortalama Türkiye'de hiç gezmemişsem 25 tane şehir gezdim. Çoğu yerde böyle iyi sel alan, iyi aşınma yapan çoğu derede zerre halinde altın bulunuyor. Burada önemli olan nokta oran yakalamak. Nasıl bir oran yakalamak? Günlük yarım gram ve üstünde bir kazanç elde etmek dere ve akarsularda. Her günlük yarım gram ve üstünde bir kazanç elde ediyorsanız bunu sürekli bir iş haline getirebilirsiniz. Ama o oranı yakalamıyorsanız hobi şeklinde devam edersiniz. Hobi şeklinde bu işi yapmaya çalışırsınız. Ne olur? Bir dereye gittiğinizde panlama yaparsınız. Bir pikniğe çıktığınızda panlama yaparsınız. Bildiğiniz gibi şimdi ülkemizde en güzel yerler dere ve akarsuların geçtiği yerlerdir.
Bu hobi gerçekten insanı çok rahatlatan bir hobi. Doğayla baş başa olmak, doğada gezmek, bir de bunun yanında kazanç elde etmek bu hobiyi daha da güzelleştiriyor. Belki şöyle insanlar vardır ki bende de ilk başlarda öyle oldu. Ben giderim çok altın bulurum, bu işte zengin olurum. O şekilde ilk başta ben de bunu düşünüyordum. Ama hiç öyle olmuyor. Çünkü öyle bir kazanç elde edemiyorsunuz bu işte. Amatör bir şekilde çalıştığınızda sizin en fazla altın bulacağınız 3 gramdır, 4 gramdır. O da en fazla. Bazıları şöyle düşünebiliyor. Ben günde 2 gram bulsam ayda yapar 60 gram altın. Öyle olmuyor. Şimdi gün oluyor 2 gram 3 gram bulduğunuz oluyor. Gün oluyor haftalarca arıyorsunuz 2-3 gramı yakalamıyorsunuz. Bu işin kesin bir yönü yok. Yani kesin ben 1 gram bulurum, kesin 3 gram bulurum, kesin 4 gram bulurum. Öyle bir kesinliği yok bu işin. Bazen şöyle olur. Tamamen kendi tecrübeme göre konuşuyorum. 1 saatte 3 gram 4 gram altın bulursunuz. Bazen de haftalarca arama yaparsınız. 3 gram 4 gram altın çıkaramazsınız. Bu iş böyle bir iş. Çünkü ben bir saatte 3,5 gram altın çıkardığımı hatırlıyorum. Aynı yerde akşama kadar çeyrek gram altın çıkaramadığımı hatırlıyorum. Bu şekilde sürekli değişken bir iş işte. Hiçbir zaman oran kesin olmuyor. Sadece şu şekilde düşünebilirsiniz. Bir ay çalışırsınız, bir aylık bir çalışma yaparsınız. Baktınız bir ayda 10 gram altın buluyorsunuz. Bu iş iyi bir şekilde yapılabilir o şekilde. Hani 10 gram altın bugünkü piyasayla baktığımızda 4500 lira gibi bir para yapıyor. Yani bu da asgari ücretli maaşıyla çalışan bir kişinin maaşından daha fazla. Bölgenizde böyle bir oran varsa eğer aylık 10 gram altın çıkarabiliyorsanız bu işi sürekli bir şekilde yapabilirsiniz. İşi gücü bırakıp bu şekilde yapabilirsiniz. Ama bu oranı yakalamadığınız müddetçe, bu oranı tutturmadığınız müddetçe işi gücü bırakıp da bu işe girmeyin. Kesinlikle şöyle hayalleriniz de olmasın. Ben aylık 100 gram bulurum, 200 gram bulurum. Bu hayalleriniz olmasın. Bu işe hobi şeklinde başlarsınız. Yavaş yavaş, ufak ufak. İlk başta da zaten büyük ihtimal zerre bulacaksınız. Böyle tecrübeniz arttıkça, bilginiz arttıkça parçalar daha da büyüyecektir. Artık altın nerede olup olmadığını kendiniz anlayabileceksiniz. Şimdi bu hobideki en büyük amaç ne olacak? Boş vakitlerinizde böyle bu hobiye yönelirsiniz, altın ararsınız. Ya da işinizin olmadığı zamanlarda bu hobiyi yaparsınız. Bu şekilde yaparsanız bir sıkıntı yok. Ama sizin işiniz vardır. Ben işi gücü bırakayım da bu işe dalayım. Bu işten çok para kazanırım. Büyük meblağlar kazanırım, milyoner olurum diye düşünceleriniz olmasın.
Zaten ufaktan başlayın, hani masraf yapmadan, fazla öyle zamanınızı buna ayırmadan, nasıl yani boş zamanlarınız dışındaki işiniz varsa işinize gidin, işinizi bırakıp da bu işe girmeyin. Yani bir pazar günü evde kaldığınızda ya da boş bir vaktiniz olduğunuzda çıkar ararsınız, doğayla iç içe olursunuz, doğada gezersiniz, bunun yanında altın bulursunuz. Ya da bulamazsınız, yine güzel bir şey olur. Doğada gezmek size spor yaptırır, sağlıklı bir zaman geçirtir size. Yani şuna da bakabilirsin, yani şu anda ekranda görüldüğü şekilde bakabilirsin. Yani şurada insan bir şey bulmasa bile emin olun rahatlar, ferahlar, ruhen güzel zaman geçirir burada. Şöyle gidip dolaşırsınız, bunun yanında altını ararsınız. Çok iyi olur, emin olun çok iyi gelecektir size. Bazen doğada çok güzel şeylerle karşılaşıyorum.
Şöyle. Yani gördüğünüz kar değil arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle pamuk gibi bir şey bu. Ama bayağı bir alanı kapsıyor bu. Bayağı bir alan böyle olmuş. İşte doğada gezmek bu yüzden çok güzel. Farklı farklı şeylerle karşılaşmak, farklı farklı şeyler görmek.
Yani işte böyle bazen çok güzel şeylerle de karşılaşabiliyorsunuz doğada. Zaten şöyle dikkat ederseniz ülkemizde en güzel yerler dere ve akarsuların geçtiği yerlerdir. Buralarda bulunmak gerçekten güzel oluyor. Şöyle doğada zaman geçirmek güzel oluyor. Onun için tavsiyem gerçekten birazcık bile bu işe hevesiniz varsa bu işe mutlaka başlayın. Bu işi mutlaka yapın. Çünkü fazla bir masrafınız gitmeyecek. 40-50 liraya bir yemek parasına bu işe başlayabilirsiniz. 7'den 70'e herkesin yapabileceği bir iş. Emin olun böyle bilginiz arttıkça, tecrübeniz arttıkça daha fazla altın bulmaya başlayacaksınız. Daha güzel sonuçlar elde edeceksiniz. Amacınız illa ben zengin olayım, bu işten çok para kazanayım gibi şeyler de olmasın. O sizi hayal kırıklığına uğratır. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.